Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. pubg Mobile bizi şaşırtmaya devam ediyor. Artık bilmiyorum pubg New State korkusu mudur veyahut da oyuncu kaybı oldu gibi gözüküyor bayağı. Çünkü maçlarda arkadaşlar ya hileden dolayı ya da oyuncudan dolayı diye düşünüyorum. İkinci alandan sonra inanılmaz adam sayısı azalıyor yani. Bot sayısı çok fazla yükselmiş gibi gözüküyor. Gençler artık kalıcı set ve kalıcı saç alabileceksiniz bir tane bedava. pubg Mobile böyle bir şey getirmiş. Onu inceleyeceğiz beraber. Ondan önce hemen bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra olayımıza geçelim. PUBG filozofu soru. Abi pubg New State kaç megabyte olacak cevaplarsan sevinirim. Ya 1.4 falan da herhalde en son. Yani biz kurduğumuzda 1.4'tü. Yani tamamen çıkmasıyla yani global sürüme, betası her şey 2 falan olur diye düşünüyorum. Çünkü bir tane harita var şu an. Mr. Salim soru. Abi ben Singapur'da olduğum için bölgem Singapur nasıl Türkiye yapabilirim? Oyunu açmadan önce güvendiğim bir VPN'le Türkiye'ye girip oyunu açıp bölgeni Türkiye yapabilirsin. Sonra oyunu kapatıp VPN'i kapatıp artık bölgen Türkiye'de kalır yani. O şekilde yaparsan sıkıntı yaşamazsın. Harun Call of Duty'deki bir tane silaha benziyor demiş. Arkadaşlar bugün oyunda yeni bir silah vardı. Onu gösterdim. Bildirim gitmeyen arkadaşlar illaki vardır. MG3'ten bahsetmiyorum. Farklı bir silah. Bu arada silahın ismini de söyleyeyim arkadaşlar. ASM Abakan AR'ymiş. Yani Hindistan'dan mı geldi bu silah <laughs> bilmiyorum. İsim böyle değişik. Silahın ismi bu arkadaşlar. İzlememiş olanlar varsa da izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar sorular bu kadardı. Gelelim. Bu arada bize şöyle bir etkinlik geldi. Amerika bölgesinde olanlara. Ama işte yani Amerikan bayraklı desenler var. Türk bayraklısı olsa güzel olurmuş. Etkinliklere giriyoruz arkadaşlar. Şurada pubg Mobile 1.5 kısmı var. Ön kayıt yaptır diyor. Yaptıralım bakalım. Girelim ne varmış. Şimdi arkadaşlar burada etkinlik kuralları var. Şöyle bir hemen şurayı bir tıklayalım. Alacağımız setler beyaz saç ve şu set. Setin adı Kalıcı Galaktik Elçi Seti. Etkinlik süresi 22'si ile Haziran'ın 7. ayın 5'i. Lütfen etkinlik süresince oyun içinde ön kayıt yaptır diyor. Ödül süresi 6 Temmuz'da güncelleme yaptıktan sonra ve güncelleme de belli oldu. 6 Temmuz'da 1.5 güncellemesi geliyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Güncelleme yaptıktan sonra ödülleri almak için etkinlik sayfasına git diyor yani.
Çekiliş sınırı her oyuncu yalnızca bir ödül alabilir. Yani bunu bir kere alabilirsin. Sınır yok yani aslında. İşte 1000 kişiye veriyoruz diye bir şey yok. Ödül ayrıntıları bu giysi Global Giysi Tasarım Yarışması 2020'nin en popüler çalışmaları arasında. Ya abi elbise güzel. Benim hoşuma gitti. Ben şaşırdım şahsen. Hani hem kalıcı veriyor. Bak güncellemede veriyor. Şimdiye kadar güncellemede hiçbir zaman bize kalıcı bir şey vermedi. Çanta verdi. 3 günlük bir şey verdi. Abi bu nedir? Yani <laughs> adamlar zaten güncelleme yapacağız. Hani oyunu oynayanlar güncellemeyi yapacak. Çok garip. <laughs> Bir şeylerin çabası gibi gözüküyor ama. Şimdi ön kayıt yaptır diyor. Bayağı kişi kayıt yaptırmış. Şurası ne? Bu yine aynı standart şey. Kayıt tamamlandı. Tamam. 6 Temmuz'da oyun güncellendikten sonra ödülünü al. Güzel. Tamam. Arkadaşına haber ver. Ha, buradan da arkadaşlarınıza işte WeChat'tir, Facebook'tur, Twitter, WhatsApp'tır arkadaşlarınıza mesajla gönderebilirsiniz. Evet, güzel bir ödül olmuş. Umarım bunun devamı gelir. <laughs> Arkadaşlar bu olay tamamen bize yarayacak. Yani oyunculara. PUBG New State, PUBG Mobile'in böyle kapışması, ikisi de bize yarayacak. Güzel olmuş. Ben ödülü beğendim. Evet gençler, bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Nereden sıkıyor iş ya?
Abi adam var önümde.
Hani dur.
Buraya giriyor. Girdi.
Geliyor.
Ev tarafına geçelim de. M4.
Abi gidiyor. Susturucuyla. Zafer'i indirdi.
Zafer'i kim indirdi ya?
Vallahi göremedim de.
Biri susturucuyla Groza susturucusu.
Ben ev tarafına geçiyorum abi, balkonu.
Göremiyorum ki ya adam. Şuralardan sıktı ama. Ha yemiş hepsini ya. Burada.
Gördüm. Balkon düştü. Şeyi kaldırsanız Ahmet'i.
Geliyor. Bir tane baydım.
Abi düşme.
Baydım baydım. Ben bitiriyorum bunu. Bunda güzel silah vardı.
Bitir abi.
Oh, M4 var.
Bunlar bu tarafa doğru gelecek.
Adam var. Adam geliyor.
Abi siz buraya doğru açılsanıza.
Geliyoruz da bir saniye.
Buraya gelin abi, buraya gelin. Bunlar buraya gelecek.
Bir kişi geldi de ondan dolayı oraya geçti.
Tamam, açıl abi, açıl. Gel buraya. Burası mükemmel görüyor burayı yani.
Hı hı.
Bir 4 kişi kaldı.
İyi ya, bende 3 set var, güzel. Rahat.
Şurada adam gördüm. Şurada. 2 kişi var.
Nerede?
Ya da 4 var bende. İçinde 2 kişi. Abi biri burada. Öldü. 2 burada. Bir tanesinin yerini bilmiyorum. Onu da gördüm sanki.
Geldi.
Bir dakika. Gördüm burada. Biri de turkuazda.
Bekleyelim mi? Alanı bekleyelim mi?
Bekle biraz.
Bakalım.
Bekle, sakin abi.
556 var mıydı fazla? Yok.
Benim iki silah da beşele. Bak buraya bizon attım. Mermisini atabilirim bak sana. Bayağı bizon mermisi var.
Mermi geliyor.
Al attım. Mermileri de attım. Al abi. Alanı arkaya verdi. Tamam, arkadan çıkalım abi.
Tamam.
Çıkın abi arkadan. Onlar ön tarafa doğru gelecek. Arkadan karşılama yapalım öne doğru. Umarım tepeyi almamışlardır. Önü aldım abi ben.
Bir de geliyor. Aha gördüm evin içinde. Kırmızı ev. İki kişi.
İki katlı evinde.
Aynen öyle. Burada.
Lan hangisi? Ha, gördüm.
Uy. Abi sakin sakin. Balkonda mı nerede?
Balkonda biri aşağıda. Gel.
Tamam.
Aşağıdaki.
Abi çıkacak, bekleyin. Şey yapın. Kendinizi sağlam alın.
Yok sağlamdayız ya. Ben Zafer'i kurtarayım şu an.
Bunlar çıkacak. Bir tane burada var o zaman.
Bir şey atacak o. Oha.
Oo. Bunlar.
AVM var adamda bir de.
Tamam, sıkıntı yok. Çıkacak şimdi, ben alacağım onları. Alan dışı kaldı onlar.
Geldik geldik. Aha iniyor.
Baydım birini. Öldü.
Öldü. Güzel.
Tamam. <clears throat> Güzel güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.